Genel kurulumuzu açıyoruz.
Gaziantep Minibüsçüler Odası'nın genel kurulu tamamlandı. 326 üyesi bulunan Gaziantep Minibüsçüler Odası Kongresi'nde iki listeyle seçime gidildi. Yapılan oylamada Kenan Öztürk 40 oy alırken mevcut başkan Sofu Çolak ise 169 oy aldı. Dördüncü kez başkanlık koltuğuna oturan Sofu Çolak herkese teşekkür etti.
Projelerimiz, inan ki biz kaç yıldan beri sıkıntı çektik. Niye sıkıntı çektik? Otobüs olduk, otobüslerin borcunu öderken sıkıntı çektik. Ondan sonra zam aldık, pandemi geldi. Bir ay bir zamda faydalandık. Onun haricinde yüzümüz gülmedi. 2 yıldan beri bizim o pandemi sürecinde 2 yılda geçti. Böyle bir sıkıntımız var. Yolcuyu toparlayamadık. Bir zam daha aldık, yeni aldık. Sağ olsun Fatma Hanım bize destekleme konusunda bayağı bir destek verdi. Ya vallahi destekleme aldık. Ay, üçüncü zam geldi desteklemenin içerisinde. Şimdi seçimden sonra ilk işimiz gene gidip Bakan Hanım'ın kapısını çalacağız. Sayın Bakanım biz vallahi acıklı durum piyasada <laughs> zarar edik şeklinde. Daha vallahi zamın gününü görmedik. Kar yağdı biliyor musun? Kardan dolayı dışarı çıkamadık. Sonuçta ne yapacağız? Gidip başkanımızın kapısını çalacağız.
Son zamanlarda gelen zamlardan dolayı çok büyük sıkıntı yaşadıklarını ifade eden Çolak açıklamalarını şöyle sürdürdü.
Mazotun yerinde durması, lastiğin inşallah bu dolar yükselmezse lastik de belki düşer, belki yerinde kalır. Bundan dolayı çok esnafımızı etkileyen mazot, lastik, dolar. Bunun üçü bir araya geldi mi tamamen bizi etkiliyor. Yani biz bir servis veyahut da bir taksici gibi değiliz. Taksici servis kontağı vurursa, çalıştırırsa arabayı şeye gider. Para kazanmaya gider yani, işe gider. Bizimki öyle değil. Bizimki yolcu olsa da olmasa da saat 4.30'da başlar, sabahleyin gecenin 12-1'ine kadar çalışmak zorundayız. İçinde bir yolcu olsa da olmasa da. Şimdi onun için biz burada bizim ettiğimiz zarar hiçbir şeye benzemez. Çok büyük bugün de zararımız var. İnşallah toparlarız. Şu illet dünyanın başından bir kalkmış olsa biz de kurtulacağız, şu pandemiden bahsedeyim.